Aleyküm gençler.
Tane zombi saldırıyor. Dört tane zombi saldırıyor.
Babaannemlere geldik. Kırşehir'in sonuna geldik. Ee, müthişler müthiş, müthiş güzeli kuzenim Şahin Beyefendi ile birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar.
Şahin beyefendisi. Şahin beyefendisi.
Şahin, Şahin Hazretleri arkadaşlar.
Dışarıda bunlar mı işte kırılmış çarpmış bu sene
Şahin Hazretleri. Şahin Hazretleri ile birlikte Minecraft oynuyoruz.
Ha bir dakika bir dakika, benim gördüğüm mağaraya gideceğim.
Ve şu an Şahin Bey'i bulmaya çalışıyoruz. Aha.
Aa.
<laughs>
Sen de şey alacaktık ya, unutma, tamam mı?
Hayatım mesaj at.
Hayatım bir şey alacaktık ya. Hani şey.
Ya.
Ha, e, aklımda zaten benim.
Ya. Şahin Hazretleri.
İyi tamam, hadi geç kalmayın.
Nereye gidiyorsun?
Hadi bakalım, dualarda unutmayın bizi.
Oha gizli mekan mı lan?
Hadi geçin Hadi.
Hadi bakalım.
Yok mu lan burada?
Boşa gidiyorsun.
Ya. Va kandırıldık lan.
Hayırdır sen ne olacak?
<laughs>
Ya önemli bir şey değil.
Aga bu.
Bir de <laughs>
Neyse ben aga ben kaçış planı aktive
Kardeşine hepsine bol bol dua edin.
Merak etme sen anne.
Ee, Abdullah.
Ne?
Yüzerek kazıyorum.
Ondan su vereyim mi Abdullah?
Ya.
Yok iyi.
İyiyim babaanne.
Geberiyorum geberiyorum hala yok diyorum.
Hayırdır hayatım, sen uyuyamadın mı?
Çünkü yok.
Şey, bugün bayramın ilk günü ya. Şimdi bayramın ilk günü o yüzden ben bir böyle bir
Arkamdan mı geliyorsun lan?
<laughs> Niye?
heyecanlandım.
Nereden fark ettin?
Ne edeceğiz, kime gideceğiz, geleceğiz falan diye.
<laughs>
Babam şu anda hangi siteyle akrabaları gezmek istediğini düşünüyor.
Aa, toprak. Neyse kanka geri çıkalım ya. Bir şey bulamayacağız.
Milyonları arıyorsun değil mi baba?
<laughs> Hayır, <laughs> kör oldum.
E, kasabanın böyle bir krokisini
Vallahi kafana ok atarım bak. Tam götünden.
Şuncacık yer, siz bir namaza gidin gelin de hallederiz, merak etme.
Nişan al. <laughs> Bak.
Oğlum bak alacak.
Dur. Aa! Neyse tamam.
Benim şu ayağım niye kanamış ha?
Bak bir de blokla kapatacak. Yani çıkmamız lazım.
İyi.
Çünkü bu hıyar beni orada bırakacak. Hıyar. Kurutulmuş hıyar.
Onlar bugün ne işin var? Bugün sana yarın bana.
Tralala tralala.
Kanki zengin fakir oynar mıyız lan?
Yorulma yok değil mi?
Ya bilmem de.
İzleyiciler de görsene.
Yapmışsın diye herhalde.
Yani zengin fakir şu an canım istemiyor çünkü
Oranın öyle
Kanamış da.
Bir şey olmaz.
geliştik ve ben... Aa!
Ha, şu banyonun ortasına çatmış
Oğlum siz hayırdır lan? Hayırdır lan?
Bu Şahin hala elmas peşinde gençler.
da.
Oo Veysel
Ben
Oğlum oha tarama o
amca sen de erken.
Yok lan
tarıyorlar.
Destek birimleri geldi kardeşim.
Zor uyandırdım.
otuz lira daha vereyim sana.
Bana vurdu.
Ha dedi, otuz lira daha vereyim.
<laughs> Annene söyleyecek misin?
Anne. Aa. Sen niye bana vuruyorsun lan?
Ha beşe beş, beşe iki beş.
Ölüyorum zaten.
Vurmadım.
Şu oran ciğeri sökülüyor.
Kusura bakmayın gençler.
Burada da iki tane iskelet var.
Köpeğin misafir gelince biraz fazla havlıyor.
Şahin'e dediydim ya buraya gelin.
Oy, dojmuş.
E onu o içtiği şey şeyden vereydin ona.
Oy.
Sipariş.
Yay ver lan bana.
Oğlum spamlıyorlar.
Kendinin içtiği şu şey Getirdiğin ya.
Hayırdır lan?
Abi o buraya getirip
Of.
Kanki ben yakın dövüş olduğum için direkt diplerine gidip saldırıyorum.
bak. O zaman uyuyorsun ya.
Ya ikisi de sıkıyor, ben yakınlaşamıyorum.
Olmaz.
Oğlum kafam hala vuruyor.
Sen şey mi?
Dede çok güzel.
Eczane kapalı olur lan.
Teşekkürler. Sağ ol sen.
Kanki kömürleri alsana.
Ben şu an alamam çünkü bir tane creeper bana koşuyor.
Ne bileyim şu işi şey.
Oğlum yardım et.
Abdullah azıcık su vereyim mi
Oo.
Yok babaanne yok yok.
boğazına?
Tamam oğlum az büyüdüm bak.
<coughs> Ben iyiyim, sıkıntı yok.
Avrat kalksana biraz.
Yok diyorlar.
Sen ver lan. O ne için? Yarayacağını yaramayacağını.
Ya bana hep oluyor, bir şey olmaz.
Tamer'in çayın kaldı Tamer.
Aga buradan elmaslar çıksın artık, yeter ya.
Çıktı mı?
Kanka ne çıkması?
Babam büyüdüm açtı boğazın deliğine şişsin.
Bu patladı lan.
Bir yudum alıyor baba.
Tamam babaanne.
Ben öleceğim ya. Neyse. Ha ha kaşınmaya devam.
Hepsini içmezsen de olabilir.
İskeletlerle bura bulaşmaya devam.
İçersen iç.
Mısır mı yaptın babaanne?
Mısır yap.
Oo tamam.
Aa, kurban olurum. Sen de mısır yiyorsun kuzum.
Kanki bekle, bana reklam geldi.
Belin, belin, belin hep açık bak hele. Ösürüyorum bir dakika.
Şöyle şey etmesin ya.
Kalk da pantolonun içine koyuyor.
Kanki bekle, bana reklam geldi.
Ben ölüyorum, sen reklam diyorsun.
Yatma da öyle otur oğlum.
Abdullah, şu belin içine koy babaanne.
Sırtını daya şöyle.
Kanki bekle. Gençler siz sadece benim şu an Şahin'le konuşmamı dinleyin.
Uy, trololol, trololo. Niye öldü?
Ne oluyor oğlum, ne yaşıyorsun ya? Ne oluyor ki oğlum orada?
Çırlalala, çırlala.
Çay soğudu böyle.
Geride bıraktığım meşaleleri takır tukur alıyorum yalnız.
Şöyle al al.
Evet. Bardak mı yedirin göklerine?
Yarasın paşam, al al.
Sana gezdim diyor. İçti ya çayı. Getireyim mi?
Kanki her şeyden habersizsin.
İçtim hangi götürelim.
Aşağı indikçe iniyorum vallahi ama. Hayırlısı yani.
Oha benim karşıma bir şeyler çıktı.
Aşağıdaki sen misin?
Benim karşıma bir şeyler çıktı.
Aşağıda yürüyen sen misin?
He?
Aşağıda birisini gördün mü? O sensin herhalde.
Neyse mi kanki?
Oh. Aa. İskelet nerede ya? Sıkıyor bana. Ya bir türlü de canım dolmadı.
Altın buldum. Ve zombiler de eşlik ediyor.
Her şeyden habersiz.
Sağ olsunlar.
<laughs>
Zombiler eşlik etmezse olmaz. Üstüne Creeper arkamda.
Zombiler her yerde var zaten.
Evet. Çok iyi. Çok güzel. Oğlum bu ne kadar altın lan?
Aga sen neredesin?
Bizde havuç vardı değil mi? Dört tane altın çıktı da.
Çay çok iç iç.
Oğlum. Oğlum küçük zombi. Tıfıl kafaydı.
Çay çok demlemiş biraz. Demiri çok attım dedi oğlum.
Benim de hocam.
Bayram insana kardeş olduğunu hatırlatır. Barış zamanıdır.
Oh.
Bayramlar insanlar için birer fırsattır.
Allah.
Kavuşmaları için birer fırsat, küslüklerin son olması için birer fırsat.
Allah. Öleceğim gibi ama.
Düşmanlığa, nefrete asla yer
Kaşınmaya devam.
Şu an shift'te misin sen?
olmayan zamanlardır bayramlar.
Yo.
Her günümüz böyle geçmesi için birer hatırlatıcıdır.
Oğlum sen arkamda mı kaldın? Neredesin?
Müslümanlar her günlerini bayram edasında yaşamalıdır.
Öldün mü?
Yo.
Bayramınız mübarek olsun, sevdiklerinizle geçirdiğiniz günler çok olsun.
Lan. Ne yaptın? Oğlum. Oğlum bak slime. Senin kafanı. Oğlum no. Kaç kişi dalıyorsunuz?
Neredesin lan? Kanki koordinatları açar mısın?
Oğlum. Şu an koordinat zaman değil. Etrafım yaratık dolu.
Bir yere kapat kendini, koordinat aç o zaman. Seni şu an bulamıyorum.
Öleceğim. Creeper son saniye öldürdüm.
Kankicim şu an seni bulamıyorum. Koordinat açar mısın?
Bekle. Etrafım yaratık ya şu an hani.
Beklemiyorum.
Hani bak iki saniye nefes bile aldırmıyorlar ya bana hani.
Ha.
İki zombi, bir tane, üç tane iskelet. Çok güzel. Çok güzel.
Afiyet olsun gülüm.
Bak gel lan buraya. Hmm.
Başka bir şey? Eksik bir şey yok değil mi? Yok yok işte abla git.
Sen beni görebiliyorsun herhalde. Gül diyebiliyor musun?
Yo.
Oğlum.
Aga şu an senin koordinatını dahi bilmiyorum.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Hoş geldin.
E nasıl lan o?
Öyle herhalde ya. Elması boş ver oğlum, elması boş ver.
Abi kaç tanesiniz ya?
Şunları öldür.
Lan bu oğlum bir şey değil mi? Oğlum şey ee, hani köyde şey olur. İsmini sen getir.
Sen full demir misin?
Aa.
Ben full demir setim.
Ne karı?
Aga ben madenin var ya, ben öyle bir maden bulmuşum ki git git bitmiyor ama kömür lazım. Kömür olmazsa ben karanlıkta öleceğim.
Kanki sen koordinat aç oğlum, koordinat. Seni gram göremiyorum şu an. İsim etiketin bile yok.
Şuraya gireyim de.
Hemen şuradan koordinat aç.
Anan.
Tamam şu an hiç kimse yok. Koordinat aç.
Bekle şuraya da.
Reklam girdi.
Nasıl açılıyor lan o? Lan!
Koordinat açıyor mu?
Yanıyor. Aa!
Koordinat açıyor. <laughs>
Yanıyor.
Yanıyor.
Taşı da mı yakıyor lan o?
Bekle.
Ha dur ben ver.
Oğlum dur dur.
Ben biliyorum.
Şöyle kalabalığıyla bayramı kutlayacağım biliyor.
Oğlum şunu atlayayım dur. Ee, lan kapı nerede? He.
He?
Bizi bir yiyek kaçmayı.
Bekle kanki.
Sen nereye girmişsin maşallah.
Kanki ver dur bekle dur.
Oğlum bir şey yapmadık. Yedik.
Yok, kaçmalar önemli.
Bekle koordinat açık mı?
Aslında kaçmalar.
Açık açık. Solda gözüküyor.
Dur gözükmüyor.
Nereden oluyor?
Açık.
Ver artık şunu.
<laughs> Allah.
Ne yaptın? Game moda mı aldın? Oğlum ne yaptın söylesene ya.
Şuraya girmişler.
Ya ne yaptın?
Adımı tek kapıya.
Eğer kötü bir şey yaptıysan ciddiyim oynamam.
Şu adam kardeş
Diye mod elmas blok.
Oğlum ya. Bir kere hile yapmadım oyunu ya.
<laughs> Merak. Oğlum merak <laughs> İki tane aldım sadece, sana da vereceğim.
Hüseyin geldi.
Oğlum ama hileye giriyor ya.
Ya.
Bu adaletle oynamak varken hileye
Ramazan'ın babası geldi. Ne oldu şimdi
Merak etme.
giriyor.
canım?
Aga iki tane aldım ya.
Yüzünü çeviriyor.
Sana da vereceğim.
E hele telefonda gelecek diyorlardı.
İyi bari ben de iki stack diye anladım da onu.
<laughs> İkisi de.
Herkes şok oldu.
Neyse ben bu köşeye çekildim. Tünüyorum, tünüyorum burada ben.
He?
Ben burada tünüyorum abi.
Gidiyor musun?
Tünüyorum diyorum.
Tünü?
Ya işte base yap. İşte pişiriyorum, pişiriyorum.
Base mi yapıyorsun? Koordinatın ne baktı? Ben senin koordinatına geleyim.
Ee, yedi yüz seksen beş sekiz yüz elli iki. Bir dakika. Şimdi zaten kazmam. Bir dakika.
Kanka ben sen, kend, kend, beni teleportlayabilir misin? Bekle. Teleportla beni.
Bekle. <gasps> Hayır, zaten varmış ya bende de pant anam ya. Ya. Ama bu olmadı bak şimdi. Bir tane daha boşuna pantolon yaptım.
Bekle, T P'leyeceğim kendimi.
Ne?
T P öyle olmuyor. Tamam. Teleportladım.
Oha lan. Kanka e, çıksana be. Heh.
Ba e, kömür versene bana.
Tutuşu olmasa söndür evet.
Kömür mü?
Söndürdüm.
Bir de şu iki tane e, elmas aldın ya, birisini versene.
Buharı iyice pişsin İyice.
Yok da yanmasın.
Oha valla sağ ol. Bir dakika lan, bu blok mu? Oha. Oğlum bu bunlar niye bu kadar değişik gözüküyor? Bir dakika ben şunları
Kanka ok da vereyim mi sana?
Şarjör dolaplarımız Bilemezsin.
ok, okunu ara aldım neyse.
Yedekte ok kalsın, bekle.
Evet şunu at. Bu ne? Ha, haritayı
Al
Ramazan babamın
atmış
yedeki ok verdim.
değil.
tamam.
Oğlum al lan şu oku.
Bu değil ne yapıyorsun?
Ne?
Ben dedim orada
Yedek ok. Hı.
Bak ne kadar?
Ben de eşya bırakıyorum. İki tane verebildim. İki tane vardı.
otuz lira başlamış
Bu demir botu atayım mı?
Ha?
De, oğlum senin botun ne öyle? Netherite mi o?
E e.
Oğlum o ne?
Demiri gösteriyor. Kanki demir.
Böyle
Hı.
Hadi bakalım sofraya.
Neyse ben bu demir botu atıyorum.
Sofrada hazırlık versin artık ha.
Hı.
Menemenlikleri soğutmayalım hadi.
Hı.
Hadi bakalım. Buyurun. Buyurun.
Edir baba, edir baba, günlük baba.
Helvallah. Zeytinyağlı yaparsan açık köfte de var.
Zeytinyağlı yaparsan çiğ köfte de var. Hadi zennete elma uygun fiyata. İnnekali, innekali.
Lan. Yanıyorum, öleceğim.
Öleceksin mi? Oh my god.
Bir buçuk kalp.
O Enderman. Enderman selamünaleyküm. Bak gözünün içine bakıyorum. Saldır artık bana. Gözün bak. Gözüne bakıyorum bakıyorum bak. Oğlum önümü göre. Neredeyim lan ben? Ha. Tralalela tralala.
Ramazan babası nerede babamın?
Şöyle.
Kapat.
Oğlum.
Şekere sarılıyor.
Nerede lan bu?
Bütün bayramı dibine kadar yaşayacağız derecesine başkanım.
Aa. Işını kırma lan.
Aga elmas gözlük buz.
Oğlum Enderman.
Bana gelir.
Bu oyundaki Enderman ne kadar gıcık.
Neyse bay bay.